DEM Parti Kadın Meclisi olarak aslında uzun zamandır savaş karşıtlığına dair aslında sözümüzü kuruyoruz. Yani hem Türkiye'de oluşturulan Kürt halkına yönelik savaşa karşı hem de Orta Doğu'da aslında e, ulus devletlerin oluşturmaya çalıştırdığı emperyalistlerin paylaşım savaşına karşı mücadelede her zaman aslında sözümüzü kurduk ve kurmaya devam edeceğiz. E, Buna dair de biliyorsunuz sonuçta bu aynı zamanda bir zihniyet mücadelesi. Savaşı besleyen zihniyet nasıl ki özgürlük, demokrasi inkarı üzerinden kendisini var ediyorsa bugün Suriye bazında da ele aldığımızda cihatçı çetelerin e, saldırıları söz konusu ve burada hem rejim karşıtı olarak kendini gösterseler de aslında daha çok halklara ve kadınlara yönelik bir savaş da ortaya çıkıyor. Yani hem Bahçeli'nin bugün kurduğu söz de yani biraz daha Kürt düşmanlığı üzerinden politika üreteceklerini gösteriyor. Yani hem Türkiye'de oluşturulan Kürt düşmanlığı üzerinden nasıl e, gasp siyasetini hayata geçiriyorlarsa bugün Rojava'da Kürtlerin kendi oluşturduğu statüsüyle ama aynı zamanda bütün halkların bir arada yaşayabileceği, kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesini kurumsallaştırdığı bir devrimden bahsediyoruz. Ve bu devrim ne yazık ki hem ulus devlet aklına sahip olanları hem de bu topraklarda milliyetçilikçi, mezhepçilik, dincilik ve cinsiyetçilik üzerinden oluşturulan soykırım politikalarına karşı da e, mücadele eden bir model var ve bu modelden aslında rahatsız olunuyor. Yani hem Kürtlerin statü meselesinden rahatsız olunuyor ama aynı zamanda Kürtler şahsında oluşturulan bu devrime karşı bir korku söz konusu. E, ve o yüzden şiddeti arttırıyorlar, savaş politikalarını derinleştiriyorlar. Bugün medyada yansıyan işkence görüntüleri, halklara yönelik çetelerin oluşturduğu savaşlar, insanların kendi yaşam alanlarını terk etmek zorunda bırakılması bu savaşın aslında önümüzdeki günlerde de daha da derinleşeceğini bize gösteriyor. O yönüyle de günlerdir sahada çağrımız var. Buluştuğumuz her kurumla da bunu ifade ediyoruz. En yakıcı bu sorunu çözebilmek savaş karşıtında aslında buluşabilmektir. Burada kutuplaştırıcı siyasetin oluşturduğu bir savaş politikasına karşı yürütebileceğimiz şey halkların, kadınların, farklı kimlik ve inançların burada rol oynayabilmesi, sözlerini kurabilmesi ve bu savaşı sürdüren çetelere karşı bu çeteleri destekleyen aslında bütün ulus devletlerin buradaki rolünü teşhir ederken halkların da burada dayanışmayı güçlendirmesi gerekiyor. Ancak biz bunları bu şekilde durdurabiliriz. O yönüyle de başta Rojava Kadın Devrimini korumak, bu kazanımları korumak hepimizin sorumluluğunda olan bir şey. DEM Parti Kadın Meclisi de aslında kendi fikriyatını bunun üzerinden inşa ediyor ve internasyonel dayanışmayı da buradan gören bir yerde. Önümüzdeki süreçlerde de daha çok sahada, daha çok örgütlenmeyle ama daha çok temaslarla, yani demokrasi nasıl konuşuyorsak bu ülkede savaş karşıtında barış siyasetini de konuşmak zorundayız.
Orta Doğu barışının nasıl sağlanabileceği, çünkü bu kaos aralığı, yani bu kaotik sürecin kendisi insanlığa karşı suçların da en fazla yaşandığı bir dönemi beraberinde getiriyor. Ve bizler her yönüyle bütün ülkelere ve her ülkenin içerisinde mücadele eden, kadın mücadelesi yürütenler, eşitlik özgürlük mücadelesi yürütenler, emek mücadelesi, doğa mücadelesi yürütenlerin de burada artık rol alması gerekiyor. Ancak bunu bu şekilde durdurabiliriz diyebilirim. Zaten bu zihniyete sahip cihadist çetelerin mantığında IŞİD mantalitesi var. Her ne kadar kendilerini IŞİD olarak ifade etmeseler de tam da o işkence görüntülerinde kadınlara yönelik kullandıkları söylemlerde bunu hayata geçirmek istiyorlar. Yani cihadist olmak demek aynı zamanda işgal politikasını, rehine politikasını hayata geçirmek demektir. Ve IŞİD Şengal'de neyi uygulamak istediyse aslında bugün Suriye'de birçok işgal ettikleri yerlerde bunu uygulamak istiyorlar. Çünkü hedeflerinde kadınlar var ve korkuyu da buradan salmak istiyorlar. Şimdi o dönemde bizler başta Şengal olmak üzere, Kobani olmak üzere birçok kurum, uluslararası dayanışma örgütüyle yan yana gelerekten buraların savunulması gerektiği ve IŞİD'in zihniyetini teşhir eden bir yerde mücadele gelişti ve aslında orada halklar IŞİD'le mücadelesinde iyi bir rol de oynadılar ve o dayanışma ruhuydu aslında bunu büyüten ve o, o günlerde e, IŞİD'i de oradan ortadan kaldıran bir mesele. Bugün aynı duruma yeniden getirmek istiyorlar ve bu hatırlatmalar da bunun üzerinden gidiyor. O yönüyle söylüyoruz yani. Bu zihniyete dair bir savaştır. Bu zihniyete karşı mücadele edilebilmek için de bütün kadın kurumlarının, yine Ezidi kurumlarının, farklı inanç kimliklerin oluşturduğu demokratik kurumlarının, insan hak ve örgütlerinin, işte Birleşmiş Milletler'in komisyonları var, kadın şiddetle mücadele komisyonları var ve yıllardır belki burada savaşın üretmiş olduğu politikalara karşı çözüm odaklı aslında oluşturulan komisyonlar da söz konusu. Bunların devreye girmesi gerekiyor. Buralara çağrıda bulunuyoruz. Yine de halkların kendi devletlerini bir şekilde bu politikalardan vazgeçirmesi ve burada kalıcı bir barışın, müzakerenin nasıl hayata geçirebileceğine dair rolün gerçekleşmesi gerekiyor. Evet, bu kolay olmayacak çünkü bir iktidar savaşı da söz konusu, bir paylaşım savaşı söz konusu ama bu paylaşım savaşında eğer ki halklar, kadınlar, çocuklar saldırı altında, işte soykırımın hedefi halindeyse dünya halklarının, Orta Doğu halklarının burada çetin bir mücadelenin içine girmesi ve örgütlenmesiyle çağrılarını büyütmesi gerekiyor.